Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden G T A San Andreas'a devam ediyoruz. Şu soktuğumun helikopter görevini bitirelim. Yavaş ve sakin uçacağım arkadaşlar. Hızlı uçtuğum için, acele ettiğim için bütün mermiler gidiyor. Bu ne amına koyayım, kocaman tavuk var orada. Şöyle yavaş yavaş. Çok da şey yapmayalım, ölüyoruz. Harikayız. Ananı s- Ah. Dönsene. Arkadaşlar bu helikopter çok tuhaf. Dön aptal helikopter, dön. Lan ne yapıyorsun amına koyayım ya? Kontrolünü yapanı, kodunu yazanı sikeyim ben. Hah. Yan ya yan. Sonunda. Dön dön şöyle. O kadar, o kadar zor dönüyor ki. Ben anlatamam yani. Bak mesela dönmedi şu an. Böyle kaldı. Bak şu an gene. Hmm. Lan amına koyayım ya. Sakin ol, sakin ol. Kuyruğunu s- toplan, kendine gel artık. Sağa sola sarkma. Kodumun salak oluyor helikopteri. Patlat şunu.
Kontrolünü, kodunu kim yazdı? Senin yazılımcını, yazılımını yazanı. Bak bak bak. Ya. Kardeşim yüksel. Ananı. Ananı sikeyim. Ne yapıyorsun? Aa. Ah. Arkadaşlar ben bu görevi nasıl yapacağım ya? Sakinleşmem lazım. Biraz şu müziği dinleyeyim. Evet, artık sakinim. Yapabiliriz. Evet. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Sakinlik. Şöyle rastgele değer mi? Değmedi şu an. Çok alçağım, çok alçağım. Yüksel. Yüksel, yüksel, yüksel. Yoksa yine tökezleyeceğiz. Patlasana artık. Yüksel, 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 yüksel. Dön, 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 dön. Yüksel, yön, dön, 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 dön. O tarafa doğru git. Rockstar sana sesleniyorum. G T A altıyı güzel bir kontrollü uçak yap. Ya bu ne lan, işkence gibi resmen. Oh. Ee, oh. Saymayacak diye çok korktum. Oh, sonunda ya. Bakalım bu, bu görevde çıldırmayız ya. Bu, bu görevler kolay oluyor. Dediğim gibi. Arkadaşlar bir abone olur musunuz olmadıysanız? Bir like da gelirse çok güzel olur. Böyle mi geçeceğiz? Ha? Basılı tutalım. Oldu mu? Ha, öyleymiş. Böyle saçma bir şeydi ama. Yes be, paraşüt atlayışı. Ne kadar yüksekteyim lan böyle. Uhu.
Nice. Allah'a şükür şu saçma salak ultra manyak görevi geçtik ya. Hemen kaydedeyim. Oh be. Hmm, toz fırtınası. Alo hemşerim.
Hello?
Carl, it's Woozie.
Hey, Woozie, man, what you been up to?
Come along and see for yourself. I got a little business proposition for you. Come over and see the setup, my friend.
Okay, for sure. I like that.
Like it? You're gonna love it! It's the Four Dragons Casino in Las Venturas. I'll see you soon, yeah?
Yeah, okay.
Peki dostum. Buraya sonra gelirim. Beni Woozie çağırdı arkadaşlar. Hemen Woozie'nin yanına gideceğim. Ee, uçakla gitsem daha iyi olur. Çünkü araç yok. Ve bu rüzgar da oyunu etkiliyor sanırım. Oyun çok güzel ya. Bak ar-, görüyorsunuz değil mi? Düz uçamıyorum. Rüzgardan dolayı. Tam uçmuyor uçak. Rüzgara taraf dönsem çok daha iyi olacak. Tamam. Evet, biraz dengesiz uçuyor. Rüzgardan sebep. Ya oyun harbiden çok güzel yapılmış ya. Yıl oyunu çok güzel yapmışlar. Hemen Woozie'nin yanına gidelim. Woozie Reis çağırmış bizi arkadaşlar. Adam diyecek ki ulan uçakla mı geldin C J? Araç bulamadın mı diyecek. Şöyle bir dalış. Müthiş manevralar yapalım. Şuraya doğru bir inişe geçelim arkadaşlar. Aha. Kasinoya gir. Tamam. Evet. Gördüğünüz gibi. Ne güzel indik ama. Şuradan oraya kadar yürümeyelim.
Aliens are talking to me on my car.
Şurada kaydedelim. Tamam. Evet Woozie kanki. O Woozie güzel bir yer mekan açmış.
My son, he's the apple of my eye.
Idiot! Do you realize how much those machines cost? We're supposed to be opening it. What the fuck was that? Hello? Hello? <clears throat> What the fuck is wrong with you people?
Boss, C J's here.
Carl, glad you can make it.
So, this what you been doing?
Yeah, it's been a complete nightmare. You want a stomach ulcer? Try opening a triad casino in a mafia-run town.
The mob trying to squeeze you?
Yeah, the corporations are moving in and everybody's feeling the squeeze. I've had slot machines busted up, workmen being scared off.
So who behind this?
Huh? Well, there are these three mob families operating here, and each of them has a stake in Caligula's casino. And some whacked-out lawyers running it for them. It could be any one of them, or all of them.
Can't you just give them a little something?
No. In addition to the usual authorities that need bribing, each one would want a slice. And I'm not about to hand over all our profits to some wise guy Italians.
Our profit?
That's right, you heard me. I want to offer you a share in our casino.
Ortaklık teklif ediyor adam. Kumarhanenin yarısı bizim olacak.
In exchange for some help setting it up. How's that sound, Carl?
Yardıma karşılık diyor.
Sound like we got a deal then.
Arkadaşlar ne olacak biliyor musunuz?
Boss, the boys found some thugs trying to smash one of the deliveries. We caught one of them.
Get rid of him.
Hey, wait, hold up, hold up, come here. Whoever's behind this, we need to let them know that they dealing with full-fledged psychos. <laughs> Time to the front of the car, let him sweat it out a little, and I'll be out there in a little while. See if we can make this guy squeal.
That's my Carl.
Hey, hey, who the fuck? Who are you? Untie me, huh?
Ne işin var lan yavşak burada ha? Şimdi seni korkutayım da gör.
You know what? I think they're gonna take a little drive.
Arkadaşlar bir tane yavşağı bizim kumarhanede yakalamışlar.
Fucking stupid, I'm not joking here. Untie me, motherfucker.
Şimdi onu korkutarak konuşturacağız.
Nah, I think I'm a big sniper you are.
Kiminmiş diye. Oyun bug'a mı girdi cidden mi?
You got any idea that...
Ha tamam. Şimdi arkadaşlar hemen size anlatayım olayı. Ee, Woozie kumarhane açmış burada. İtalyan mafyası e, buna izin vermemiş. Makineleri almışlar. Adamlarını korkutmuşlar. Haraç kesmişler. Sonra bir tane bunların e, kasinoda yavşağını yakalamışız. Ve kimin adamısın diye konuşturacağız bunu. Ve bize ortaklık teklif etti. Ortaklık e, neyin karşılığında ortak olacağız? Para istemedi. Bütün yavşakları susturacağız. Ağzına sıçacağız. E, mafyaların.
Ya da gözdağı vereceğiz. Korkutacağız. Yani her neyse. Bunun karşılığında yani kumarhaneyi orada rahat bir şekilde işletebilir hale getirdiğimiz zaman Woozie'yi, bunun karşılığında da bizi bedavadan ortak edecek. Yani ortak bir kumarhanemiz olacak dostum. Bu kadar.
Brain head of yours, fuck I am.
Hadi bu yavşağı ko- korkutarak konuşturalım.
Nah, <laughs> but I think I'ma find out.
Yüksek hızı yaparak korkutabilirsin. Tamam.
Oh man, this is too fast!
Ha ha ha. Korkuyorsun değil mi?
Oh, slow down, slow down, for God's sake!
Kork dostum.
Oh, this is too fast, too fast!
Ağla bebek.
Ah, this shit don't scare me, asshole!
You hit me, punk!
Ha, korkutmuyor mu Eso? Göstereceğim sana pislik herifi. Şimdi korkuyor musun Eso?
Oh, man,
Ha? Ha?
oh, slow down, slow down, for God's sake!
Yavaşla ha.
Oh, man, this is too fast! The family will make you pay for this!
Which family?
The Sindacco family, you idiot!
That's all I wanted to hear.
Tamam.
What? Oh, shit!
My vehicle!
Demek şu şu aile. Sendiaro ailesi mi? Öyle bir şey dedi. Şimdi öttün demek ha yavşak. Tamamdır. beş bin dolar.
Damn! Fell off?
Şurada oyunu kaydedelim beyler. Göreve devam. Burada niye koşamıyorum ya?
Ha ha ha! The glorious sound of a holy...
<laughs>
Great shot, boss.
Thanks.
Not bad, Woozie.
So, the Sindacco family was behind the attempts to sabotage our venture. I wonder why it's only them and not the others.
Probably ain't just them. Rule of the streets, don't snitch.
What we need is to hit the Mafia casino. Yeah, go jack the place.
Hey, hitting a casino isn't like gangbanging. It's a whole different league.
Yeah, you right. It'll take some planning, but I'm down. She always wanted to pull a heist.
Lan.
What the?
Ah, bad luck. Listen, you're gonna need a crew and some special equipment.
Yeah, it'll take some explosives. Always gotta blow up shit to pull a heist.
You know what? There's an open cast mine southwest of the city limits. They must have explosives.
I'll go peep it out.
Hmm, şimdi oradan bomba alacağız. Sonra da onların mekanını mı patlatacağız? Galiba öyle bir şey yapacağız. Alalım bombayı. Bizim mekandaki bizim mekana artistlik yaparsınız ha. Arkadaşlar motor alayım ya. Oh yeah, double. Oo, çok güzel araç buldum. Üzgünüm, bin motoruna hadi. Beni mi döveceksin?
Hey, I'm ashamed of myself already.
Beni dövemezsin ki dostum. Sen bir N P C'sin. Evet arkadaşlar, madene geldik. Madene gir ve dinamit çal. Tabii ki adamım. Hı hı. Tamam. Tamam. İha. Tam müthiş bir iniş değildi. Dinamitleri patlatmaya
I don't need this shit.
iki dakikamız var. Şuradan şurada atlasak ölmeyiz. Tamam. O dev gibi bir araç vardı. O nerede? İşte orada.
You don't have clearance for this area.
Niye hiç izni yok? Biliyorum izni yok ama dinamit lazım.
Hey, you can't come down here.
Bana saldırmıyorsunuz değil mi?
What do you think you're doing? Hey, that's dangerous.
Nereye dinamit koymuşsun dayı? Şu dinamiti aldım. Şu dinamiti aldım. Üzgünüm ben. Şu dinamiti aldım. Tamam. Şimdi buradan çıkabilirim.
Oo, güvenlik araçları geldi. Siz bana hiçbir şey yapamazsınız ki. Yanlış, illa o motorumu, motorumu almam gerek. Peki. Motor akrobasisi. Muhteşem adamım. İha. Hmm, ucu ucuna. Aa, götten bir tane mermi yedik. Şuradan da şöyle ucu ucuna tekrardan. Danger manger, tamam anladık. Tehlike biziz oğlum. Hey man. Dinamitleri aldık adamım. Oo, Viz, Vu'nu, Vizu'nun adamları.
Delivery for Woozie. Hey, you be careful with that.
Dikkat et dostum, bir boku yersin yoksa. Tamamdır arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz de çok daha iyi olur.